Bakalım ne gelecek.
Ha, çıktı.
Gelsin.
Al gidiyor.
Önemli değil yani, olursa olsun gelsin. Balık balıktır. Turna da olsa balık balıktır.
Nasıl kendini vurayım?
Bu tarafta böyle. Manzara da böyle. Güzel bir manzara var bugün. Gelsin de.
Büyüktür ha.
Gelsin gelsin. Ben aşağı ineyim biraz. Getir de tam alta. Gel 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 gel. Haydi turna. Turnam turnam. Ha. Ben sen şey yap. Dur. Oltayı bırakma. Tamam. Ebatı fena değil. Güzel bir turna. Devam edelim.
Demek burada halk var. O.
Var var. Nerede?
Sen öbür taraftan, öbür taraftan.
Uzakta mı?
Sen öyle geldi.
Uzakta mı? Hı?
Geldi.
Hadi gelsin de bakalım da. Ha orada. Oo güzel bir levrek.
Hadi hazır ol.
Görüntü yaptı. Gelsin gelsin gelsin. Son anda evet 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 evet. Oo levreğe bak levrek.
Efendim. Hoş geldiniz.
Levrekler boş. Levrekler başlamıştır.
Burası levrek yerimiz.
Güzel bir levrek geldi.
Efendim hoş geldiniz.
Devam edelim avımıza buradan böyle. Aynen öyle. Sağ gel. O çeçirip
Büyüktür.
gelsin gelsin.
Nasıl vuruyor kendini alta?
Buna dikkat et, buna değmesin ha bu.
Yok.
Heh, biraz sağ yap. Heh. Alttan rahat gelir.
Bak.
Üste çıktı.
Nasıl vuruyor kendini? Göreyim sen.
Levrek ama. Şeye benziyor. Bu perşe de benziyor.
Hadi.
Gelsin gelsin gelsin.
Levrek. Kanat altından tutmuş.
Levrek değil mi? Gelsin gelsin. Gel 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 gel. Güzel levrek kardeş gel. Hoppala. Levreğimiz gevrektir. Gelsin. Ha, bırak onu da oraya.
Hadi bu oltayı.
Tamam.
Güzel bir levrek geldi. Birazdan bunu çıkarıp devam edelim.
Aral altına şeyden
Yok, yakalamış güzel yerde. Fena değil. İyi, iyi.
boğazından
Devam edelim, devam edelim. Bakalım ne var. Biraz önce bir turna geldi.
Şeydir, levrek.
Levrek mi? He, levrek. Getir, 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 getir. Gel.
Sırtından yakalamış.
Küçük bir levrek ya.
Ya da neyse, her neyse.
Fena değil, güzel. Boyuna türüne göre fena değil. Dur. Atalım onu buraya. Kalsın burada.
İpi yok ha.
Levrek burada. Bir önce bir turna da geldi. Şu. Şuydu. Alta bıraktım onu. Levrek gelsin gelsin.
Üçüncü yolda acele gelsin.
Devam edelim, devam edelim. İri bir şeye benziyor.
İnşallah o günü.
Ya balık balıktır. Önemli değil. Kısmet neyse odur yani. Yapacak bir şey yok. Gelsin de. Hadi gel bakalım. Alttan geldiğine göre turnadır. Levrektir. Turna olsa şimdi kendini yukarı vurmuş 3-4 defa.
Hazırlan.
Benim görüşüm.
Hazırlan geldi.
Gelsin gelsin.
Gözükmedi daha.
Bir belirti geliyor alta bak. Oo, küçük bir perç balığı. Büyük büyük yok.
Oo, iyidir ya.
Yok, türüne göre iyi. Türüne göre iyi. Oo, büyük büyük fena değil. Ben küçük zannettim de. Bayağı da iri yani, güzel. Bu kadar o zaten buradakiler.
Burası o da. Böyle iyi olmadan şey.
Ne oluyor ya? Şeye takıldı. Güzel perç balığı. Burasından tutmuş.
Biraz çok düştü ya.
Rengi de güzel. Çok süper bir perç balığı. Vay maşallah. Renge bak ya. Bir dokunacak şöyle bir açsa. Ha? Üst pulları bu şekil. Altlarda bile kırmızımsı falan. Kuyruğu da kırmızı, kuyruğu sallıyor. Maşallah güzel bir balık.
Yok var ya, balık güzel bir balık ya.
Çok güzel bir balık bu. Yakışıklı bir balık.
Bu levrek küçük, küçüktür. Küçük bir şey. Büyük değil. Yok kendine. O perş balığı var ya, odur ya da küçük bir levrektir. Dur bakalım hele.
Hadi hadi al.
Aynen aynen. Bu İsmail, bu çok küçük. Bunu alma. Bunu bırakacağız, tamam. Dur. Bunu şeyde bırak.
Tam yemiş.
Yok yok yok, olmaz, günah. Zavallı ufacık bir şey ya bu.
Resmini bize.
Dur dur dur. <laughs> Yoktur. Olmaz, bırakırım şu an bunu. Baksana. Şey parmak yok ya.
Ona Emine'ye götür akvaryuma koy olmasın kendine.
Parmak kadar ya. Buna kıyılır mı ya? Bunu bırakalım büyüsün bu. Bunlar 10-15 kiloya kadar büyüyor. Hadi ben yayını keseyim de buna devam edeyim. Hayvanı bırakalım. Küçük levreyi bırakalım gitsin, yazıktır, şey olmaz. Hadi gitsin. Hadi yüzmeye gitsin, hadi yavaşça git. Hadi git git, hemen hemen daldı. Hemen daldı gider. Küçük ya. Küçük balıkları bırakacağız her zaman. Büyüsünler.
Senin ağa baban gel.
Ağa babası gelsin. Aynen. Devam edelim. Büyük bir balık geliyor herhalde.
Allah ağır gel.
Ağır mı? He?
Ben bize değil daha. Heh.
Yok yok, büyük balık. Hadi bakalım ne gelecek. Kısmet artık neyse. Levrektir. Alttan geldiğine kesin levrek. Oo baba bir levrek. Of maşallah, <laughs> ben kaldıramam şimdi. Tekerle mümkün değil. Kaldır kaldır. Oo.
Öyle böyle değil ya.
Öyle böyle değil tabii ya. Hem de nasıldır? Of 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 maşallah.
Aman ha. Şeyi al içeri.
Yok gitmez. De sen onu alttan bırak. Ha. Onu içeri at. Ha, tamam. Çok büyük bir levrek ya maşallah. Süper bir levrek. Şuna baksana. Acayip büyük, güzel. Devam edelim. Devam, devam, devam. Dur gelsin, dur, dur gelsin.
Al ya bırakma ya boş ver.
Hadi gel, hadi gel.
Dede henek
Hop dur, dur. Şey çekeyim.
De masiyek davur jeni
Dur İsmail, İsmail dur, şey alayım dur. Dur, dur. Tamam, iyi bir ebat turuna geldi. Çıktı zaten. Hadi çık çık. Aferin, çık bir daha. Ha, öyle aferin. Bizim turna laf da dinliyor. Kendi kendine çıkarıyor şeyden. Aferin turnacık. Çıkman iyi oldu. Çıkman iyi oldu turnacığım, gel. Gel seni incitmeden çıkaralım. Çok zıplamadım bu tarafa. Zaten şuradan solungacın altına girdin miydi? Olay budur. Bitmiştir.
Aha. Şunu şöyle bir sene bir hafif bir de yüzdürelim, başını yıkayalım. Temiz olasın. Ay be, güzel bir turna, fena değil. Tayga göllerinin bereketi. Ay, devam edelim. Devam edelim. Maşallah güzel balık çıkıyor. Gel buraya. Hadi turnacığım. Atalım buraya, bayağı bir levrek, turna, murna dolmaya başladı burası. Kova doldu. Koskocaman kova. Devam edelim. Manzara da 10 numara ha. Budur, geldi bak. Hem çekeyim ya. Bak sağ sol yapmaya. Ha, geldi bak, geldi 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 geldi. Hoppala. Levrek kardeş, at içeri. Hoppala. Güzel bir levrek daha. Çektim buraya kadar. Geldi, güzel geldi.
Beklerin sosunu at.
<laughs> Dünya levrek çıktı maşallah ya. Süper bir levrek ya.
Hep levrek.
Rengine bak maşallah. Altın gibi böyle. Süper bir levrek. Vay be maşallah. Neyse devam edelim, devam güzel. Levrek levrek. İyiymiş mi?
Yok.
Tamam. Gel levrek kardeş.
O iyi iyi ya kötü.
İyi falan iyi iyi. Ebat olarak iyi, kötü değil.
Bırakayım sen.
Onu bıraktım da yarım bıraktım. Bir saniye.
Ben bunu nasıl bırakayım?
Devam edelim, buna güzel bir levrek geldi yine. Süper güzel bir levrek. Devam edelim buradan.
Bunu sökmeyi de.